Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir klasik bir giriş yapmam lazım. Çünkü bir nevi YouTube amentüsü bu. O yüzden kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu da ikinci ayet. Tövbe estağfurullah. Neyse, beni tanımayanlar için Seçkin ben. Sosyal medyada var olmaya çalışıyorum uzun süredir. Kendimi tiyatro oyuncusu olarak tanımlayabilirim ama sosyal medyada olmayı da seviyorum. YouTube'da çok fazla yoktum. Bundan sonra sizinle birlikte farklı konseptlerde videolar yapacağım. İlk karar verdiğim konsept aslında ben Twitter'a bakmayı çok seviyorum. Sizlerle birlikte Twitter'a bakmak. Hani öyle konu seçmeden sırayla kendim nasıl bakıyorsam öyle bakmak. Şimdi Twitter'ı açtım ve ilginç bir video ile başlayacağız. Maalesef bununla başladığım için de özür diliyorum ama kendi kendime öyle söz verdim. Twitter'da kendim nasıl bakıyorsam videolara veya tweetlere öyle bakacağım diye. İlk tweetimizi Deep Web, Deep Web TikTok atmış. Web neyse. Şöyle e, tweetimiz bu. Enteresan. Hani e, benim başörtülü bacıma zorla şaplak atmışlar. Sonra da e, çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Farklı bir yerlerde çekmeyelim. E, yorumlara bir bakalım bu video ile ilgili. Yorumlarda ne yazmış? Bir tanesi annemin köyden bulduğu helal süt emmiş kız demiş. Güzel yorum bence. Başka bir arkadaş, bunu okumayayım. Başka bir, bunu da okumayayım. Bir arkadaş saçlarınız görünmüyor sorun yok yazmış. Bir tanesi tipi, bunu da okumayayım. Ee, bunu da okumayayım. Bu tweetten çıkalım arkadaşlar. Başka ne tweetler varmış onlara bir bakalım. Ee, Zeynep Bastık deprem korkusu sebebiyle Urla'ya taşındığını açıklamış. Evin bedelinin kırk milyon T L olduğu açıklanmış. İyi de bildiğim kadarıyla Urla'dan fay hattı geçiyor. Sevgili Zeynep, bu YouTube videosu sana ulaşır umarım da. Urla'dan fay hattı geçiyor. kırk milyon T L. Neyse. Ee, bana niye böyle hep böyle tweetler önüme çıkıyor ya? Gördüğünüz gibi böyle bir tweet çıktı. Böyle bir tweet çıktı. Ve diyor ki inanmıyorum, yalan bunlar. Yapay zeka, Photoshop falan. Yok böyle insanlar dünyada. Bizi kandırıyorlar demiş. E var. Yani yapay zeka da değil. E, yorumlara bakalım. Arkada yeşil perde var. Bilgisayardan çiziyor bunlar yani demiş bir arkadaş. Birisi Yeni Şafak'ın tweetini paylaşmış. Şurada Yeni Şafak'ın eski bir tweetini paylaşmış. Görebiliyorsunuzdur umarım. Bu operasyon kimin adına diye. Ee, başka bir arkadaş Neyse geçiyorum. Başka birisi yine operasyon çekiliyor demiş. Ee, gurme işi demiş bir arkadaş. Gece gece kobra... Bu yorumda olmaz. Neyse bu tweet'i de geçelim. Arkadaşlar nasıl yorumlar yazıyorsunuz ya yani. Ee, deneme videoları. Şey deneme videoları oluyor ya. İşte makarnayı Çin usulü yapacağım. Bakalım gerçekten aynısı oluyor mu deyip de bir şey deniyorlar. O videolar düştü. Rakip rakip Beşiktaş olmayınca Uğurcan Çakır diye bir tweet gördüm. Şu.
İstedim benden zalim ben seni derdimi sevmiştim.
Sanırım Uğurcan Çakır dün kötü bir performans çıkarttı arkadaşlar. Bunu yorumlarına bakmıyorum. Zaten yeterince yorum var aslında tweette. Ee, başka bir tweet bakıyoruz hemen altında. Ee, öğretmen oğlunuzun ödevlerini inceledik. Zeka geriliği olabilir. O sırada ödevlerin hepsini yapan biz diye bir tweet vardı. Güzel bir tweet bence. Bakalım başka hangi tweetler var? Bilgisayar kilitlenmiş midir peki video esnasında? Gerçekten video esnasında bilgisayar kilitlendi. Tabii ki bunları kesmeyeceğim yoksa doğal olmaz video. En azından şarkıyı dinlemiş oluyorsunuz. Çok güzel değil mi? Demek ki sizin bu şarkıyı dinlemeniz gerekiyordu böyle. Üst üste dinlemeniz gerekiyordu demek ki. Evet geçtik. Geçemedik. Ne oluyor? Bilgisayarım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi MacBook'u tanıtmaya kalksam şimdi MacBook bana davayı açmıştı. Burada bilgisayar kilitlendi. Evet. Devam edebiliriz ama. Yine mi o şarkı? Bakalım başka hangi tweetler varmış? Biraz sakıncalı tweetler var. Geçiyoruz, geçiyoruz. Şimdi e, bu neymiş?
Galatasaray
Trabzonlu taraftarların görüşleri sanırım. Bakalım ne demişler?
yenmeyelim, Fenerbahçe şampiyon olmasın.
Galatasaray yenmeyelim, Fener şampiyon olmasın.
Fener on sene şampiyon olmasın, Galatasaray yedi sene şampiyon olsun abi. Galatasaray yenmeyelim, Fenerbahçe şampiyon olmasın.
Yani Galatasaray'ı yenmeyelim, Fenerbahçe şampiyon olmasın yorumları var.
Şampiyon olmasın.
Fener on sene şampiyon.
Bilmiyorum Galatasaraylılar varsa izleyenler arasında veya Trabzonsporlar varsa bu görüş hakkında ne düşünürler? Yani ben bu Fenerbahçe düşmanlığının bu kadar yüksek seviyede olması, hani kendi takımından vazgeçecek kadar, kendi takımının maç kaybetmesini isteyecek kadar güçlü bir düşmanlığın tehlikeli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yorumlara bakmıyorum. Gerek yok yorumlara bakmaya. Binali Yıldırım gibi voleybol oynayan genç sosyal medyanın gündeminde diye bir tweet var. Bakalım gerçekten oluyor mu? <laughs> Şaka. Öyle mi oynuyor?
Yani niye sosyal medyanın gündemine oturuyor ki? Ben de bunu anlamadım. Sosyal medyanın gündemine oturduğuna kim karar veriyor? O da ayrı bir şey. Yani ben bir gündeme oturmuşluk falan göremedim. Her yerde bu tweetler falan paylaşılmıyor. Evet. Sıradaki tweet'i okuyacağım için Meşale diye bir sosyal medya platformunun Özgür Özel haberi var.
Değerli Dersimliler, hepiniz hoş geldiniz. Büyük bir heyecan içindeyim.
Değerli Dersimliler.
Büyük bir gurur içindeyim.
Peki bundan Atatürk'ün haberi var mı? Tükürdüm pardon.
iki bin on altı yılının Ocak ayında bugün sevgili Leyla Babaoğlu
Özgür Özel H D P hayırlı olsun bu arada. Ee, başka ne varmış? Oturduğu apartmanın asansörünü bekleyen bir kadın komşularını asansörde samimi bir şekilde yakalayınca hayatının şokunu yaşadı. Evet. İzleteyim size de. Gerçekten samimi bir şekilde yakalamış. Ve asansör kadının böyle özel alanı veya yatak odası değil ki yakalayınca niye? Yani karşılaşınca diyebilirsin yani, yakalayınca hayatının şokunu. Hayatında daha büyük şoklar yaşamıştır. Hani özellikle gördüğü şeyler konusunda daha büyük şok olmuştur diye düşünüyorum. Hani asansörde birisi sevişiyor diye bu kadar büyük şok yaşadığını düşünmüyorum ben açıkçası. Biraz abartı olmuş. Evet, sıradaki tweet. Karşıyaka iki, Eynesil Belediyesi bir. Karşıyaka en son şu kararı verdi. Maçları hiçbir yerde yayınlamayacağız çünkü seyirci gelsin diye. Meğer tüm suç yayınlanmasındaymış. Kazandık gerçekten. Geçiyorum. Konuşan kaktüs oyuncağından korkan bebekler sosyal medyada gündem oldu. Yani nasıl bir keşfetim var benim? Nasıl algoritmaya ayak uyduruyorum bilmiyorum. Bu video benim önüme niye düşüyor arkadaşlar? Geçtim.
My name is.
Babaannem yönetiyor Twitter hesabımı sanki. Evet. Ayakta duş almak saç dökülmesine sebebiyet verir. Otururken saçınızı yıkayın. Böylece kafa derisine kan akışını arttırmış olursunuz. Dök okuyamadım mı peki? Dökülme azalır. Yani otururken banyo yapmak olabilir. Cümle kuramayınca koptum ben olaydan. Küçük kız mamasını yiyen kediyi kibarca uyarıyor. Bakalım nasıl bir uyarıymış.
Gerçekten bizim akrabaların WhatsApp grubu gibi videolar düşüyor önüme. Diyecek bir şey yok. Burada da yorumlara bakmıyorum. Çok da komik değilmiş açıkçası. Muhabirin güzelliğine tutulan esnaf dayımızın yürümeden koşmayı öğrendiği anlar. Allah Allah.
Kuru ise bunu eve götüreceksiniz, afiyetle yiyeceksiniz. Bu hem tatlı demektir, hem olgunlaşmış, yani bir anlamda ağzınıza layık demektir. Doğru mu?
Ya siz gazeteciliğin haricinde de tarlayı da iyi biliyorsunuz, karpuzu da iyi biliyorsunuz. Aslında sizi böyle basından koparıp tarlaya götürmek lazım.
Kuru ise bunu eve götüreceksiniz, afiyetle yiyeceksiniz.
Dayıcığım gözümün önünde böyle garip garip şeyler, tarla, karpuz.
Bu hem tatlı demektir, hem
Neyse, ilk videomuzu bu kadarla tutalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi farklı konseptler yapacağım zaten. Bu da konseptlerinden birisi. Abone olursanız sevinirim. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun derim. Abone olursanız, böyle zili mili açarsanız daha çok görüşürüz. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.